Tabii Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde İYİ Parti'nin almış olduğu kararların tamamına saygı duyuyoruz. Ülkemiz için, partimiz için hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle şunu belirteyim. Sayın Genel Başkanımızın tasarrufunda olan bu karar bütün teşkilatlarımız tarafından da kabul görüldü. Ülkemize faydalı olacağını da düşünüyoruz. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Tabii biz Şanlıurfa İl Teşkilatı olarak Sayın Genel Başkanımızın da Türkiye'nin birçok bölgesinde il il, ilçe ilçe, kasaba kasaba esnaf ziyaretlerini gerçekleştirdiğini biliyoruz. Biz de Şanlıurfa'da bölgemizde ilçelerimizi ziyaret ediyoruz, kırsal mahallelerimizi ziyaret ediyoruz. Esnaflarımıza hayırlı işler dilemek ve onların sorununu yerinde dinlemek için onları ziyaret ediyoruz. Üye katılım programları düzenliyoruz. Partimize ilgi alaka biliyorsunuz son 6 ay içerisinde ciddi anlamda yükselişte olduğunu bütün kamuoyu buna şahit oldu. Şanlıurfa'da da partimize katılımlar oldu. Daha da devamı gelecek. Biz Şanlıurfa'nın ve bölgemizin sorunlarını dile getirmek, onlara bir nebze olsun ayna olmak için sahadayız. Aktif bir şekilde çalışıyoruz. Ya tabii Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi ekonominin patronu güvendir. Güven ise adalet ile tesis edilir. Sayın Cumhurbaşkanımız işte müjdeler veriyor. KDV'de indirimler yapıldığını dile getirdi. Fakat ben bir gün sonra markete alışverişe gittiğimde fiyatlar daha da yükseldiğini görebildik. Demek o ki yani Türkiye'de artık insanlar ekonomi anlamda, adalet anlamında mevcut iktidara inanmıyor. Güven ortadan kalkmış. Dolayısıyla hangi hamleyi yaparlarsa yapsınlar bu yüksek fiyatların önüne kimse geçemeyecek. Vatandaşımız çok zor durumda. Yani Türkiye tarihinde işte geçmişte biz görmedik fakat Sayın Cumhurbaşkanımız hep geçmişten dem vurarak işte tüp kuyrukları, şeker yağ kuyruklarından bahsederdi. Ama 21. yüzyılda biz her anlamda dünyada süper gücüz diye ifade eden Sayın Cumhurbaşkanımız vatandaşımızı ekmek yağ kuyruklarına muhtaç hale getirmiştir. Bunun sebebi de 20 yıllık AKP iktidarıdır. Biz buradan bu mesajı onlara vermek istiyoruz. Ülkemize bir iyilik yapsınlar. Erken seçim kararı alsınlar. Çünkü artık topluma güven vermiyorlar. Piyasalara güven hakim olmadıkça bu yükselişler devam edecektir diye düşünüyorum.